Davranın dostlar. Kazanmamız
Harbiden kimse söylemedi ama adam A F K.
Ah. Aa girmişler lol skin.
Tamam ciddi misin?
Vallahi bak. Başı batılı kostüm var şu an bende.
Yemin et oldu mu?
Al bak verdim yayını.
Şaka yapıyorum.
Bak.
Sorun çıkaranları hırpalamaktan çekinmem.
Ananı sikeyim.
Ay o
Yayında hiçbir şey yok. Bir dakika ben de slow skin aktif edip PlayStation oynayacağım top lane. Aa nasıl var?
Asiktir. Şimdi nasıl oynuyorum iyi izleyin.
Sular geliyor.
Karşıda Samira. Oğlum yine mi Samira bak ha? Samira'lar sevmiyorum ben ya.
Nasılsınız
Banla oğlum.
Ya sikmeyi seviyorum da.
Sen ona su alırsın bu arada ya.
Kanka lütfen tempo var.
bir K gerçek hasar vuruyor uçar.
<laughs> Nasıl?
Haklılar.
Minyonlar benim salsa nasıl trade atacağım da iki level.
Abi yanlış kişiye Q attım ya. Evet.
Ne oluyor oğlum?
Şeytanın
Ben malım ha.
Öyle.
gözlerini hiç unutmam.
Ateşle oynuyorum. Abi onu yemedim ben bu arada bak.
Ateşle oynama. Ateşle oynama. Bunun böyledir.
Diğerleri yanacak.
<laughs>
Aldım bunu. Aldım bunu.
Uy o doj neydi lan?
Oğlum ben niye açmadım? E skill yok ha. W açtım yanlışlıkla.
Kime dedim Prestan.
Oğlum öldüm amına koyayım.
Sana sana.
Ne bu?
Gölgemden bile hızlıyım.
Mide bir roam geliyor kanka. E W var mı? Ama harcarsan anlamı kalmıyor. Neyse. Aha oğlum Yone'yi nasıl tokatlıyorsun lan Ryze'la? O Yone ben olsam var ya Ryze'ı nefes aldım.
O, o dojlarla ben de tokatlarım kanka.
Belki ruhumu kurtaramam.
O scriptle ben de tokatlarım dedi.
Ama yine de savaşıyorum.
Oğlum E açmadım. Dur dur dur. Rolluyorum lan kendi kendime.
Kaderin zaten yazıldıysa sonunu düşünme.
Jelibon ne çıldırıyorsun ya.
Oğlum E açmadım. E E.
Ben gank dakikadır.
Ah! Ne gank oğlum, ben burada Red'le V S atıyorum amına koyayım.
Gölgem huzursuzlanıyor.
Oğlum lane'i tutmasın lan burada, yardım et. Vallahi tuttu lane'i, yarraydık.
Orospu çocuğu şako. Orospu çocuğu şako.
Ay ne güzel soydu ha.
Sana oyun, sana oyun oynatın anasını siksinler.
Hırs ölüme yol açarmış.
Kulağımda.
Sen base'ini atsaydın ya. Sen de kendi kendine aksiyon arıyorsun ya.
Aa Q. Aldın aldın oğlum.
Aldım ki.
Bu dünyada iyi olmak zor. Ama elimden geleni yapıyorum.
Dalamam oraya. Beyler bu adam.
Reportsun.
Ya abi tüm Samira'lar mı aynı olur lan? Hepsi bitkili kalıyor lan.
Reportsun Pretsan.
Abi niye kaçıyorsun sorma sanki ya? Bari vuraydın ölecektim.
Ha?
Kaçmayıp bari savaşsaydım belki ben Samira'yı alırdım.
Ya hallederiz. Sıkıntı yok da oğlum. E açamadım bir saattir. Ona tilt oldum ben.
Cenneti hiç görmedim ama cehennemi
Alamazlar oğlum bu lane'i. İmkanı yok.
vurdum.
Ha, E'yi aç.
Derken
A açtım bu sefer tamam.
Rüzgar ürpertiyor.
Sakso sakso. E, Shaco Orospu'su yine burada.
Al sana yol.
Şaka burada arkadaşlar hep.
Geliyoruz oğlum oynasana amına koyayım. Neyse.
Yakalayamayız. Boşuna.
Aa, burada şey var.
Adaleti getirdim.
Şu lane'i bittirelim ya. Sıfırlasın ama yarrağım gibi lane. Samira'ya bak direkt Doruksa da almış. Oğlum adam durdurmasın ama bak.
Yaklaşma yaklaşma. Yaklaş ölürsün.
Yanlış adamın canını sıktım.
Lane sikiliyor.
Aa! Arkadaşlar ama.
Ya sen fitleme artık ya.
<laughs> Ben demiyorum. O bot lane uyuyor.
Ne alaka oğlum? Fight yaptığın yere bak amına koyayım.
Mahşer yaklaşıyor.
Cem Shaco almayın artık. Ben alacağım ya.
Oğlum Samira gelesi kadar öldür bu amına koyayım.
Bak. sıfır ikiden nasıl geri dönüyorum izleyin.
Lanetlilerin en kötü tarafı mezarda durmak.
Kaptan Nasus yanına hiçbir şey yapamıyorum lan artık. Camel zor biraz. Nasus'a. Trade atıyorsun atıyorsun adam.
Ben sana ben sana ultiyle bir roam geleyim mi?
Olur. Direkt keseriz bu arada. Ama zor öyle ölmesi zor olabilir, belli olmaz yani.
Tam arkasına atarım ya.
Çayırda gölgelerden de beter.
Base atar mı? Atar sanki.
Sen bana R at de ben direkt atacağım. R at. Bir şey pikleme. Adam base mi atacak lan? Ananı sikeyim ya. Wave'i kötü, wave'i kötü Rice.
Beni kendimden başka kimse affedemez.
Aha Shaco da burada.
Dur geldim.
Ben de geliyorum.
Sikeceğim ama ha.
Şu şu. Arkadakine vur oğlum.
Arkadakine vurmaya çalışıyorum zaten.
Buralarda ne ekersen onu.
Oğlum bu lane'i almamız lazım alttan önce. Dayı. Bak vuruyorum adama bir saattir.
Alamıyorum.
Oğlum öyle.
Bilir misin? Eki elle tuttuğu sürece alamıyorum.
Aa, şey, shutdown aldım tamam. Word. <laughs>
İstiyorum ben bu adamı bak.
Abi adam altı seviye bizimki dört seviye ya.
Oynayalım.
Ama aranızda iki seviye fark varken sen niye Counter Jungle deniyorsun?
Sikim çok wave kaybedeceğim ya. Yapma ya. Of, bir milyon tane wave kaybedeceğim ya.
Gel ultiyle taşıyayım diyeceğim, ben de kaybediyorum o zaman.
Karanlığı şeytana çat.
Bu arada E attığımda Shaco'nun Q atması normal değil ya. Beni, beni görmedi ki amına koyayım.
Bu ne oğlum? Ölsün bu adam.
Sen git seviye kas, seviye kas.
Aman
Bunu da istiyorum ha. Az şey gel. Skillim yok.
Batı haydutları kadar acımasız.
Hadi oğlum.
Bir şey değil mi? Q'mu failledi adam amına koyayım.
Base atmamış lan. Oğlum git base atsana. Aptal mı tam?
Bu adamı sikeceğim ama ha.
Yine yollar.
Yine o adam kimse durduramaz.
Allah'ım affeyle.
Ya aptal çar ya. Siktir git base at lan. Plate alayım biraz.
Bu topraklar çok can aldı.
Ryze uyuma amına koyayım. Ultin yok senin, yok.
Birinin buna durdurması lazım.
Abi Samir'ların hepsi çok şanslı amına koyayım. Şaşmıyor.
Hareket et ki vurulma.
Bu Shaco top lane'e gelebilir bu arada, haberin olsun.
Ha geliyor zaten.
Gelsin. Orospu çocuğuna ben geleceğim bekle. Oğlum bu slow ne ya? Sal beni ama.
Şey diyeceğim o Samira'yı kim tutacak la?
Ölüm geldi.
Aa!
Preston artık bir altı seviye oldu ya. Lütfen Allah rızası için.
Karanlık beni damgalamaya
Al, adam beni
Ya harbi beşler ne yapıyorsun amına koyayım?
tutmadı.
ne oluyor ama ya?
Beşler ne yapıyorsun sen?
Ha, adam beni salmıyor ki.
Biz Samira'dan korkarken şey şaka tekleyecek amına koyayım.
Her gün yeni bir kavga.
Neyse biz de lane ittirelim ama yarrağı yiyelim şimdi. Bizim Cemile'nin kesin kasılması lazım. Yoksa oyun lose.
Öldürdüğüm yaratıklar ölmeyi hak ediyor.
Samira C S yapamayınca amına koyayım lane'i donduruyor.
Kanka ben kasarım da nasıl içeri boş yer ya. Baksana tipi mipi yapacağım, anasını sikeceğim bekle.
Ölümün bile eski tadı yok. Kendin kaşındın.
Ben yemiş adama W tutturamadın mı sen şimdi?
Nereden tutturuyor lan? Güzel güzel.
Ha,
Lucian kaçtı.
Hayır range yetmedi range range.
Nice.
ya, tamam pardon.
Bu kadar da mal değilim yani sakso.
Doğru. <laughs>
Yükü bitsin de alacağım abi direkt. Sakso dal oraya.
Aldım.
Sakso demişim.
Top lane'e geliyorum bu arada da arkamda Shaco var.
Beyler oyun lose. Lose lose. Lose oyun. Direkt lose. F F.
Aa E basmadı.
Oyun lose direkt.
Aa E basmadı bu arada.
Adam.
Abi Leona'ya niye fokus atıyorsun ya?
Fokus atmadım lan.
Benim o şey yapma sebebim arkamda Shaco var.
Aha. Var ya. Oğlum leş gibi oynadım lan.
Bileceğini mi sandın?
Şuna tutun ultisi bitse. Şu Shaco beni kesebilir ya. Ben yuvaya dönüyorum. Baba yuvaya dönüyor.
Ama oğlum Camille kasıyor yavaş yavaş.
Ne yaşam ne de ölüm kalkmalarına cesaret edebilir.
Asya da o Samira'yı zor durdururuz. Ama tanka dönerse eğer. Ben her türlü vuracağım zaten. Sıkıntı yok da amına koyayım. Uğraştıracak o Samira.
Ben Kemal'la da çok taşıyabileceğimi düşünmüyorum ya. Karşı kompa karşı.
Baksana Samira'ya amına koyayım.
Alınma.
Bir dört yüz canı oldu adam bir anda.
Ama denerim ya.
Şeytanın hakkı şeytana.
Lane swap atmazlar inşallah ya.
Şu an avantajlarımızdan bir tanesi karşı takımın full A D karakter olması.
Evet evet. Shaco'nun A P kasması gerekiyor. Aha troll.
Karanlıkla tanışmaya hazırlan.
Öldüm mü lan ben? Yok ölmedim. Adam mal amına koyayım. Nasıl da dümdüz koşuyor var ya.
Aha.
Adamlar mide doğru geliyor.
Oğlum dikkat et orada ha.
Adamlar mide doğru geliyor.
Herkes orada.
Bana iblis diyorlar.
Burada Samira.
Gel gel gel. Saksan.
Geldim. Ye adamı ya da yeme. Ya da ye. Ya da yeme.
Sana attım oğlum.
Başta Samira. Tahsildar çıkıyor bir de adam ha. Büyük sıkıntı.
Buralarda yalnızca attığını vurmak önemli.
otuz saniye ultim geliyor. Ona girer miyiz?
Şaka da geliyor yalnız.
Şu kuleyi alalım. Farmları.
Pushlayıp direkt kuleye alıp adamı keseyim. Keserim.
Soktuğumuz C S öne duruyor ya.
Her gün
Şaka geliyor.
Oğlum hadi. Bu ne lan?
Hmm.
Tamam oğlum yeter lan parmağım ama. Aha Shaco.
şeytanın hakkı şeytana.
Lan. Ya. Biliyordum zıplayacağını oğlum. Aha yöne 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 yöne.
Büyüyü bana sal.
Ananı sikeyim.
Geldim.
Rüzgar ürperti.
<laughs> E attı lan.
Oğlum bir kill saldım lan.
Devam devam.
Aa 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 aa.
Kim varsa devam.
Ah!
Bunu
Ah! Allahu Ekber.
Gölgem huzursuzlanıyor.
nice. Bayağı iyi bayağı iyi.
Nasıl ses?
Nasıl oluyor mu nasıl oluyor? <laughs>
Adam hasar yemiyor lan.
Abi Vahşi Hydra hemen. Hemen vahşi yok. Vahşi
Ben üstüme gelmesi için çıktığımın şeyini veriyorum. Şimdi girelim. Gözüksün şimdi. Ha gözüktü.
ne diyor?
Nice. Nice nice.
Haşmetli.
Benim canım az ama.
Gel gel keseriz.
Biri teleport attı. Öyleymiş.
Şuna dive atalım.
Mümkün değil.
Peri sayılmam.
Ama Shaco geliyor.
Elimden gelen.
Hepsi gelecek ya. Çık çık.
Gitti gitti. Senin şey gitti.
Bence de çıkalım.
Ben tutayım ha burayı.
Sen bana dalma yalnız.
Lan?
Lanetlilerin en kötü tarafı mezarda durmamak.
Beyza. <laughs> Ben Beyze gittin zannettim ya. My bad. <laughs> Oğlum keserdik ya.
Bu iblis sana meydan okuyor.
Benim T P elli saniye.
Bu ne la?
elli saniye sonra bota geleceğim. elli saniye dayanın bot. T P atacağım bota.
Bu ne oğlum?
Bütün haydutları kadar acımasız.
Galio şuraları bir yerlere ward atmaya gidebiliyor musun kanka? Birinizi atabiliyor musun? Şuraya bir.
Aa.
Totemim kalmadı.
Ben şu nasıl keseyim?
Elvin T P gelecek amına koyayım da neyse.
Tanıdığın yaratıklar ölmeyi hak ediyor.
Heh.
Oğlum ölsene ya. Ne uğraştırdın amına koyayım?
İki saattir avı farmı tutuyorum artık. Gel.
Oğlum adam bir Q attı. Ben Q düz vuruş attım amına koyayım. Aynı hasar amına koyayım.
Belki ruhumu kurtaramam ama yine de savaşıyorum.
Aferin sana.
Abi ağlayacak.
Totem attık. Totem attık.
Abi.
Ritsan sen damla dalga geçiyor bende.
T P atayım mı lan? Bir taptan devam edeyim ben. Ama T P at. T P at deyince atacağım ha Galio. Giriyor mu?
Seni damgalamaya çalış.
on saniye bekleyin lan.
Tutma.
Ren de gelsin. Bank olsun. Attım T P.
Oğlum bura karışık.
O bu gerçek değil değil mi?
Ama elimden geleni yapıyorum.
Daha? Beni kesemezsin lan.
Abi biliyordum böyle bir şey olacağını. Of.
Belki gittik amına koyayım.
Oğlum ne boktan çarpmış bu Samira la.
Şu alamet kesin lan. <laughs> Vurmasın tavrı.
Vuramaz herhalde. Vurur mu? Vuramaz ya. Evet, alır bizim milyonlar.
İblis kanı sonunda bir işe yaradı.
Vallahi vuracak. Vallahi vuracak. Hayır öldü.
Ha öldü bak. Geldim ya lan.
Sıçrası yok.
Aha. Samira da geldi.
Çık çık oradan.
Kötülüğün gölgesi uzun olur.
Ne yapıyor oğlum bu? <laughs> Nasıl ne yapıyor amına koyayım?
Lan bu ne?
Ben yokum ha orada ona göre.
Nasıl fokus? Samira'yı fokus atacağız bir anda bak, haberiniz olsun.
Aa.
Ben yokum orada ona göre. Aa.
Yavaş oynarsak alırız zaten.
Ejder'e başlayayım mı kızlar? Ha?
Başla ben.
Başla başla.
Başla başla.
Bende üç bin altı yüz gold var.
Ejder gelsin şöyle.
Benim acilen base atmam lazım. üç bin altı yüz gold var.
Şako bekliyor ha buralarda. Görüşüyor adam. Çarpın düzgün at ha. iki yüz kaldı amına koyayım.
Aslında
Aa alın lan şunu.
Lan. Güzel.
oğlum
Beyler mid push'u alın. Samira'yı keserseniz var ya.
Jelibon farm sal farm sal eşya çek.
Oyunu kaz- Bak Samira ölürse oyunu kazandık.
pardon pardon.
Kaybetmişiz.
Lan ben alırım bu adamı diyeceğim de. Ya abi neden ama yani? O adam gelmese alacağım işte, siktir git be.
Ben ne yapıyorum lan?
Jelibon çık. Çık Jelibon.
Alırız lan. Neyden korkuyoruz biz?
Samira var arkada.
Samira canı bir.
Canım çok az. Çık çık.
Bir mi var? Görmedim.
Sal oğlum o zaman bu wave'i amına koyayım.
Az oğlum az.
İtem bitecek dedim. Para yok bende.
Top lane kulesini vermem lan. Orospu çocuğu. Alacak ama. Neyse alacak ama ölecek.
Çalışıyor mu lol skin? Denediniz mi?
Denemedim de şimdi oluyorsa deneyeceğim.
Vallahi ben de oğlum. Bir şey de yapmadım ama.
Geldim. Burayı oynayabilir miyiz? Ya da ben yöne gideyim ya. Ya. Malım lan ben. Geliyorum. Samira'nın canı az. Hiçbir sikim yapamaz. Leona'dayım.
Helal.
<laughs> Orospu çocuğu. Kendini akıllı zannediyor o evladı.
Dayı dayı. Gel gel tam genç. Ya da değil, boş ver.
Korona yiyeceğiz hain. Kime güvenecek herkes hain. Vallahi vallahi. Ona lan Samira ne yapıyor?
Sakin olsun. <laughs>
Oynayın lan alırız orayı. Tanklasın biri vururum direkt.
Gireyim. Bakayım. Girersem ölebilirim abi.
Ulti atar.
Ölmezsin lan tank.
Da.
Bu kadar abi.
Nice. Bu oyunu nasıl kazandık lan? Aha bu ne yapıyor? Bu bu. Aldım ben bunu. Lan vurma amına koyayım.
O bana tilt oldu amına koyayım. Bana da oluyor.
Tower aldım ben. Tower alacağım.
Yöne geliyor. Alırız alırız geliyor.
Zaten iki, iki yerden bir yere gidecek. Bende iki bin yedi yüz para var. Ben base atacağım, bota T P atacağım. İkinci tower alıp oradan da bir altı yüz gold aldım mı? Nice.
Ah,
T P attım ya. Vallahi T P bota. Yürüyemem hiç. Normalde atmamam gerekiyor ama problem yok.
Ye.
<laughs> Oğlum Yone ile şey çok kötü oynuyor ya.
Abi şerefsiz misin yeğenim? Aha şaka burada, şaka burada, şaka burada.
Ağlamayacağım Prexan.
Aa Samira da burada. Çık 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 çık. Ananı bacını sikeyim çık.
Nasıl T P attı geldim.
Aa şaka ya, şaka Samira herkes burada. Tamir abi.
Red'i alayım.
ben yokum ha O T F'de ağlamayın.
Ölümün bile eski tadı yok.
Ben gidiyorum. Hem gitmeyin bizimkiler buradaymış. Aha. Yedi köyü.
Oğlum vurmayın lan. Adam ölü zaten.
Biri şu Nasus'u başımdan alsın.
Ah.
Tut şu Nasus'u. Hı.
What the fuck o hasar ne oğlum?
Ha, hani Kemil saldırıyor tamam mı? Prexan sen niye beni bıraktın gittin?
Kral ben adama yardım etmek için gittim. Adam çok güçlüymüş. Ben yeni fark ettim.
on sekize iki.
Oğlum ne güzel oynadın lan. Bunu nasıl da keserim abi. Oğlum ne, ne, ne bu yavaşlatma amına koyayım.
Shaco'yu yanlışlıkla kestim ha. Hiç şakoluk olmadı.
Oğlum yürüyemiyorum ha.
Adam taşşaktan yürüyemiyor.
Vallahi.
Arkadaşlar Allah rızası için yardım edin ya. Ölmüyor amına kodumun oğlu.
Çıkalım.
Dur oyunu bitireceğiz. Daha rahat olacak. Dur.
Ya da çıkmayalım lan. Niye çıkıyoruz ama?
Ben, ben garanti alıyorum.
Kuleye vuralım.
Ben garanti alıyorum. Şunu alalım da.
yirmi iki iki yüz yetmiş iki C S. Ay,
Hocam
iki yüz on yedi C S yaptım.